Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle kuantum köpüğü hakkında konuşacağız. Kuantum köpüğü nedir? Kuantum köpüğü, kuantum mekaniği ve genel göreliliğin kesiştiği bir kavramdır. İlk olarak John Wheeler tarafından 1955'te ortaya atılmıştır. Uzay zamanın çok küçük ölçeklerde, Planck ölçeğinde yani 10 üzeri eksi 35 metre civarında düz ve sürekli olmadığını, aksine rastgele dalgalanmalarla dolu olduğunu öne sürer. Bu uzay zamanın bir tür köpük gibi davranmasını ifade eder. Bu fikrin çıkış noktası kuantum mekaniğinin temel ilkelerinden biri olan Heisenberg'in belirsizlik ilkesidir. Bu ilkeye göre enerji ve zaman arasındaki belirsizlik nedeniyle uzay zamanın en küçük ölçekte durağan olması imkansızdır. Bu yüzden boşlukta bile sürekli olarak enerji dalgalanmaları meydana gelir ve bu dalgalanmalar sanal parçacıklar oluşturur. Kuantum köpüğünün temel kavramları: birinci Planck ölçeği kuantum köpüğünün var olduğu ölçektir. Uzay zamanın klasik, sürekli bir yapı olmaktan çıkıp kuantum etkileriyle hareketli ve rastgele olduğu bir bölgedir. Yaklaşık olarak 10 eksiptir 35 metre boyutundadır. İkinci sanal parçacıklar ve dalgalanmalar. Kuantum alan teorisine göre boşluk bile tamamen boş değildir. Belirsizlik ilkesi nedeniyle boşlukta çok kısa ömürlü sanal parçacıklar oluşup kaybolur. Bu parçacıklar madde ve enerjinin rastgele dalgalanmasına yol açar. Üçüncü uzay zamanın süreksizliği. Genel görelilikte uzay zaman sürekli bir doku gibi düşünülebilir. Ancak kuantum seviyesinde bu dokunun sürekli olmadığı ve küçük ölçeklerde köpük gibi dalgalandığı düşünülür. Kuantum köpüğünün sonuçları. Kara deliklerin ve tekilliklerin doğası. Kuantum köpüğü, kara deliklerin merkezindeki tekillik kavramıyla ilişkilidir. Kuantum yerçekimi teorisi geliştikçe kara delik tekilliklerinin aslında kuantum köpüğü seviyesinde tanımlanması gerekebilir. Kuantum yerçekimi teorileri, genel görelilik ile kuantum mekaniğini birleştirmeye çalışan teoriler, örneğin sicim teorisi ve döngü, kuantum kütle çekimi, kuantum köpüğünü uzay zamanın temel doğası olarak ele alır. Evrenin başlangıcı ve büyük patlama. Kuantum köpüğü, büyük patlamadan önce uzay zamanın nasıl işlediğini anlamamıza yardımcı olabilir. Eğer uzay zaman belirli bir noktada sürekli değilse, evrenin başlangıcında klasik anlamda bir tekillik olmayabilir. Solucan delikleri ve zamanda yolculuk. Kuantum köpüğü nedeniyle Planck ölçeğinde geçici olarak açılıp kapanan minik solucan delikleri olabilir. Eğer bu yapıların nasıl stabilize edileceği bulunursa, teorik olarak uzay zaman yolculuğu mümkün olabilir. Birinci kuantum köpüğünün temeli, kuantum dalgalanmaları ve uzay zamanın kuantum doğası. Kuantum mekaniği, parçacıkların ve alanların kesintisiz değil, olasılıksal ve rastgele doğaya sahip olduğunu gösteriyor. Uzay zamanı klasik fizik açısından pürüzsüz bir yüzey olarak düşünmek yaygın olsa da kuantum seviyesinde bu yüzeyin aslında sürekli dalgalanan bir yapı olduğu anlaşılıyor. Belirsizlik ilkesi ve kuantum dalgalanmaları. Heisenberg'in belirsizlik ilkesi, enerji ve zaman arasındaki ilişkiyi şu şekilde ifade eder. Bu denklem, boşlukta bile kısa süreliğine enerji dalgalanmalarının meydana gelebileceğini ve bu enerjinin
sanal parçacıklar oluşturup yok edebileceğini gösterir. Ancak bu sadece parçacıklarla sınırlı değil. Uzay zamanın kendisi de bir fiziksel varlıktır ve eğer kuantum mekaniği tüm fiziksel varlıklar için geçerliyse, uzay zamanında belirsizlik ilkesi nedeniyle rastgele dalgalanması gerekir. İşte bu dalgalanmalara kuantum köpüğü denir. İkinci kuantum köpüğü ve uzay zamanın Planck ölçeğinde yapısı. Planck uzunluğu ve Planck zamanı. Planck ölçeği, doğanın en temel seviyede nasıl çalıştığını belirleyen en küçük uzunluk ve zaman birimlerini içerir. Planck uzunluğu yaklaşık metre, Planck zamanı yaklaşık saniye. Bu ölçekte klasik fiziğin yerini tamamen kuantum mekaniği alır ve uzay zamanın sürekli olmaktan çıkıp köpüksü bir hale geldiği düşünülür. Uzay zamanın pürüzsüz olmayan yapısı genel görelilikte uzay zaman, madde ve enerji tarafından bükülen sürekli bir doku gibi ele alınır. Ancak kuantum köpüğü kavramı uzay zamanın çok küçük ölçekte sürekli olmadığını, rastgele dalgalanmalar ve mikroskobik ölçekte solucan delikleri barındırabileceğini öne sürer. Bu, sıradan bir yüzeyi yakından incelediğimizde pürüzlü olduğunu görmeye benzetilebilir. Örneğin, bir masa yüzeyi pürüzsüz gibi görünse de mikroskop altında bakıldığında girintili çıkıntılı bir yapı olduğu anlaşılır. Uzay zaman da Planck ölçeğinde böyle bir rastgelelik gösterebilir.
Üçüncü kuantum köpüğü ve solucan delikleri. Kuantum köpüğü modeli, uzay zamanın Planck ölçeğinde sürekli olarak titreştiğini ve geçici olarak mikroskobik solucan delikleri oluştuğunu öne sürer. Solucan delikleri ve uzay zamanın bağlantıları. Solucan delikleri, evrenin iki farklı bölgesini birleştiren teorik yapılar olarak tanımlanır. Einstein-Rosen köprüsü olarak da bilinirler. Ancak klasik genel görelilik teorisine göre bu delikler çok hızlı bir şekilde çöker ve içinden madde veya bilgi geçemez. Ancak kuantum köpüğü hipotezine göre Planck ölçeğinde sürekli olarak mikroskobik solucan delikleri açılıp kapanıyor olabilir. Eğer bu yapıların bir şekilde stabilize edilmesi mümkün olursa belki de büyük ölçekli solucan delikleri oluşturulabilir. Bu fikir sicim teorisi ve kuantum yerçekimi gibi teorilerde büyük bir rol oynar. Dördüncü kuantum köpüğü ve sicim teorisi. Sicim teorisi, kuantum yerçekimi ile genel göreliliği birleştirmeye çalışan en önemli teorilerden biridir ve kuantum köpüğü ile derin bağlantıları vardır. Sicimlerin kuantum köpüğü içindeki rolü. Sicim teorisine göre temel parçacıklar noktasal değil, titreşen sicimler şeklindedir. Eğer bu doğruysa uzay zamanın en küçük ölçeklerde nasıl davrandığını açıklamak için kuantum köpüğü yerine sicimlerden oluşan bir yapı düşünmek gerekebilir. Bazı sicim teorisi modellerinde uzay zamanın kuantum dalgalanmalarının aslında sicimlerin etkileşimlerinden kaynaklandığı öne sürülür. Bu bakış açısı kuantum köpüğünün klasik uzay zamanın kuantum versiyonu olmadığını, aksine uzay zamanın altında yatan daha temel bir yapı olduğunu gösterir. 5. Kuantum köpüğü ve evrenin başlangıcı. Büyük patlamanın doğasını anlamak için kuantum köpüğü önemli bir rol oynayabilir. Tekillik ve kuantum köpüğü. Klasik genel görelilik büyük patlamanın bir tekillikten doğduğunu söyler. Ancak tekillikler fizik yasalarının geçerli olmadığı sonsuz yoğunluklu bölgeler olarak kabul edilir
Eğer kuantum köpüğü kavramı doğruysa, evrenin en erken dönemlerinde uzay zamanın son derece dinamik bir yapı olduğu ve klasik tekillik fikrinin yerini kuantum dalgalanmalarına bıraktığı düşünülebilir. Bu da evrenin başlangıcında ne olduğunu anlamak için kuantum yerçekimi teorilerine ihtiyacımız olduğunu gösterir. Bazı teoriler kuantum dalgalanmalarının bir noktada yeterince güçlü hale gelerek büyük patlamayı tetiklediğini ve evrenin genişlemesini başlattığını öne sürer. 6. Kuantum köpüğünün ölçülebilirliği ve deneyler. Kuantum köpüğünü doğrudan gözlemlemek günümüzde mümkün değil. Ancak bazı dolaylı yollarla varlığı test edilebilir. 1. Yüksek enerji kozmik ışınları ve kuantum dalgalanmaları. Eğer kuantum köpüğü gerçekten varsa, uzay zamanın dokusundaki bu dalgalanmalar ışığın yayılma şeklini etkileyebilir. Çok uzak galaksilerden gelen ışık bu etkileri taşıyabilir ve hassas ölçümlerle incelenebilir. İkinci LIGO ve gravitasyonel dalgalar. LIGO gibi gözlemevleri kuantum dalgalanmalarının gravitasyonel dalga sinyallerinde neden olduğu küçük bozulmaları tespit edebilir. Üçüncü parçacık hızlandırıcıları ve kuantum yerçekimi etkileri. CERN'deki büyük hadron çarpıştırıcısı gibi makineler kuantum köpüğünün etkilerini dolaylı olarak test edebilir. Sonuç, kuantum köpüğü ve fizikteki geleceği. Kuantum köpüğü, uzay zamanın temel doğası hakkında bize ipuçları veren önemli bir kavramdır. Genel görelilik ve kuantum mekaniğini birleştirme çabalarının merkezinde yer alır. Eğer gerçekten mevcutsa bu kavram, uzay zamanın doğasını anlamamıza, kuantum yerçekimi teorilerini geliştirmemize, kara delikler, solucan delikleri ve evrenin başlangıcı hakkında daha fazla bilgi edinmemize yardımcı olabilir. Peki siz kuantum köpüğü hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.